Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabe que tu corazón.
Diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Seni sevmiyorum artık.
Bir daha söyle bakayım.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya, yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda.
Yine seni severim.
Be my baby, be my lady.
Jumping on my dick, I know she like it.
Buraya yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan.
Gitsin ya. Böyle yani yürüsün gitsin ya. Gitmeyince de olmuyor. Geliyor yine olmuyor.
Ama ben onu çok sevdim. Ne güzel gözleri vardı ama, değil mi? Kocaman gözleri vardı.
Anla beni, yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi. Ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Seni kaybettiğim limana tekrar dönememek gibi. Ne olur anla beni.
Sevip de kavuşamayan, özleyip de barışamayan herkes için gelsin.
Bakması ne zormuş ah o güzel yüzüne. Toplamış yine bütün güneşi üstüne. Kamaşıyor gözlerim bebeğim, öyle gülmek Mu gözünü seveyim, cennet dudaklarınmış, öp de öleyim. Ah, ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor.
İlk bayılan öder, çekemeye
Sorgula büyüdüğün caddeleri, yürüdüğün yol pis ve de tehlikeli.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda?
Hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Aşk dolu mısraların karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
Sen benim ilk aşkımı elimden aldın.
Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime, tamam mı?
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin de dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin.
Filmi gördüm, kötü bitiyor. Boşa yorulma istersen kapat yat. Bir seviyor, bir sevmiyorsun. Fakat bu oyun değil papatyam.
Be yaşatmak ölüken hayalini.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Kendimde bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini.
Ya cemcel olur ya da ne cellat ne de Cemre başkasına yar olur. Bak ben size söylüyorum ya birleşin artık. Benim ömrümü yemeyin oğlum.
Kıyasla bak aynaya, kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta.
Me ladra y me dice.
Uyan güzel, aç gözünü.
Dinle aşığın sözünü, vermişim sana özümü. Benim ay kızım sultanım.
Ya cemcel olur ya da ne cellat ne de Cemre başkasına yar olur. Bak ben size söylüyorum, ya birleşin artık. Benim ömrümü yemeyin oğlum.
Kıyasla bak aynaya, kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta.